Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem ısınma işlemidir. Hayatınızdaki kişiyle artık sorunlar yaşıyorsanız ve evliliğinizin normal bir hale gelmesini istiyorsanız, sürekli kavgalar ediyorsanız bunların önüne geçmek için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere karşı cinsin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Eğer ki daha ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer kendinize sabun büyüsü, yani ölüm büyüsü yapıldığını düşünüyorsanız, sürekli hasta oluyorsanız, bu hazırladığımız kağıdı bir suyun içine koyun ve bir gün bekletin. O bir gün sonunda eğer ki bu kağıdın üzerindeki yazılar duruyorsa, pardon yanlış söyledim. Eğer ki bu yazıların hepsi kaybolmuşsa o zaman üzerinizde ölüm büyüsü vardır demektir. Bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı şekilde konuşabiliriz bu konu hakkında herkesle. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.